Elbette. Şimdi Türkiye'de enflasyonu kamusal olarak ölçen kurum TÜİK. Ancak TÜİK'in enflasyon ölçümünün özellikle son yıllarda kamuoyunda çok tartışmalı olmasıyla birlikte alternatif ölçümler, kontroller gündeme gelmeye başladı. Çünkü TÜİK rakamlarının hem yaşanan enflasyonla uygun olmadığı hissedilmeye başlandı, hem de çeşitli müdahaleler, teknik müdahaleler yapılarak enflasyonun düşük gösterilmeye çalışıldığı biliniyor. Bunun temel sebebi de şu: aslında TÜİK Türkiye'de bütün emek gelirleri için belirleyici durumda. Yani bütün emek gelirleri aşağı yukarı TÜİK'in açıklamış olduğu tüketici fiyatları endeksine göre ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hükümetin yönlendirdiği fiyatları TÜİK üzerinden müdahale ederek düşürmeye çalışıyor. Dolayısıyla ortaya çıkan farklar çok çarpıcı. Mesela TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon %78,6, bu ortalama bir enflasyon. Türkiye'de temel yanılgılardan birisi şudur: ortalama enflasyonla yoksulun enflasyonu, emeklinin enflasyonu aynı değildir. Çünkü tüketim kalıpları farklıdır. Türkiye'de TÜİK'in iki tane büyük problemi var. Bir, enflasyonu doğru ölçmüyor. İkincisi, farklı gelir gruplarına göre, farklı toplum kesimlerine göre enflasyon ölçmüyor. Şimdi bakın, gıda enflasyonu %93,3, enflasyon %78,6. Halbuki yoksul haneler, emekliler, dar gelirliler daha çok gıda tüketiyor. Dolayısıyla gıda enflasyonunun esas alınması gerekir. Ama gıda enflasyonunda da önemli farklar var. Mesela Türk İş %117 ölçüyor, TÜİK %93 ölçüyor. Diğer enflasyon ölçen kurumlarla da TÜİK arasında önemli farklar var. Şimdi bunu gidermenin tek bir yolu vardır. TÜİK bütün metodolojisini, bütün bilgisini ayrıntılı olarak kamuoyuyla paylaşmak zorundadır. Ama TÜİK bunun tersini yapmaya başladı biliyorsunuz. Geçen ay madde fiyat listesini açıklamaktan vazgeçti. Halbuki madde fiyat listesi son derece kritiktir. Bir malın bir önceki ay, bir önceki yıl fiyatıyla şimdiki fiyatını görürsünüz ve kontrol edersiniz. TÜİK'in yapması gereken nereden hangi fiyatı derliyor, bunu açıklamasıdır, detaylı olarak açıklamasıdır. Diğer enflasyon ölçen kurumların da benzer şey yapması lazım. Yani aradaki fark çok büyük farklar olduğu görülüyor. Dolayısıyla enflasyonu ölçen kamusal bir kurum olarak TÜİK daha fazla şeffaf olmalı ve bütün bilgileri kamuoyuyla paylaşmalıdır ve farklı toplum kesimlerine göre enflasyon hesaplamalıdır. Enflasyon ölçen diğer kurumlar da kendi metotlarının ayrıntılarını kamuoyuyla paylaşmalıdır. Bu enflasyon kaosundan şey yapmanın yolu budur. Fakat tabii son bir cümle şu: ücretlerin enflasyona endeksli olarak artırılmasının kendisi zaten yanlıştır.
Ücretler verimliliğe göre, ekonomideki büyümeye göre, milli gelirdeki artışa göre, ülkenin büyümesine göre refahtan pay alarak artmalıdır. Türkiye'de ise resmi enflasyona hapsedilmiş bir ücret politikası var. Temel sorun budur zaten. Herkes TÜİK'in açıklayacağı TÜFE'ye bakıyor. Her şey oraya bağlanmış. Resmi enflasyona endeksli. Halbuki Türkiye ekonomisi 2021 yılında %11 büyüdü. 2022'nin ilk çeyreğinde de %7,3 büyüdü. Şimdi bu büyüme herhangi bir şekilde ücretlerde dikkate alınmıyor, aylıklarda dikkate alınmıyor, maaşlarda dikkate alınmıyor. Resmi enflasyona endeksli bir ücret artış politikası var. Resmi enflasyonda eksik ve hatalı ölçülünce emek gelirleri düşüyor ve emekçiler yoksullaşmış oluyor.
Eksik ve yanlış ölçülmesinin dışında diyelim ki TÜİK doğru bile ölçmüş olsa enflasyon baz alınarak yapılan maaş artışları neden refah sağlamıyor hocam?
Şundan dolayı enflasyon baz alınarak yapılan maaş artışlarında sadece alım gücünü korursunuz. Eğer doğru ölçülse bile, yani örneğin sadece emekliler için, sadece ücretliler için TÜİK'in Türkiye çapında enflasyonu doğru ölçtüğünü varsayarsak bile bu nedir? Bir önceki dönemdeki alım gücünü aynen korur. Yani dün ne alıyorsa bunu ama ekonomi büyüyor, refah artıyor. Yani %11 büyüyen bir ekonomide bu ne demektir? Geçen yıl 100 ekmek alıyorsanız bu sene 111 ekmek almalısınız ki payınızı koruyasınız. 100 ekmek almaya devam ederseniz aslında göreli olarak yoksullaşmış olursunuz. Çünkü başkaları daha fazla almış oluyor. Dolayısıyla enflasyona endeksli ücret artışı, velev ki enflasyon doğru ölçülse, hiçbir hile hurda olmasa yine de yeterli değildir. Refahtan, büyümeden, gayri safi yurt içi hasıla artışından pay alması gerekir bütün ücretlerin, memurların, aylıkların. Bakın şimdi SGK emeklilerine Temmuz'da zam yapılacak. Sadece enflasyon kadar zam yapılacak. Hiçbir emekliye hayatı boyunca enflasyon dışında bir zam yapılmıyor. Bu yasayla bağlanmış. Yani sadece enflasyona, ülke büyüyor. Bu insanlar çalışırken ülkenin büyümesine katkıda bulundular. Ülkenin büyümesinden pay alamıyorlar. Ne oluyor bunun sonucunda? Emekli aylıklarının diğer gelirlere göre oranı düşmüş oluyor. Dolayısıyla enflasyona hapsedilmiş bir ücret politikası, enflasyon doğru olsa bile adalet sağlamaz. Adil bir ücret politikasının mutlaka milli gelir artışı, gayri safi yurt içi hasıla artışı, yani ekonomik büyümeye endeksli ya da paralel olması gerekir.
TÜİK'in de 6 aylık enflasyonu baz alındığı için oradan devam edelim isterseniz hocam. TÜİK'in 6 aylık enflasyonu 42,35 olarak açıklandı. Peki buna göre yapılan sözleşme çerçevesinde memur maaşları ile ilgili şu an basında 41,7'lik bir rakam dolaşıyor ama bunun bir resmi kaynağı yok. Dolayısıyla 6 aylık TÜİK enflasyonu 42,35 olduğunda memurlara Temmuz ayında yapılması gereken zam oranının sözleşme gereği ne olması gerekiyor hocam?
Şimdi tabii önce şunu söyleyeyim. Şimdi 42.35'lik bir 6 aylık enflasyon var. Enflasyon farkı ve zam dahil 41.7 gibi bir şey konuşuluyor ki Memur Sen Başkanı da bu kadar olacak diye bir açıklama yaptı. Böyle tuhaflık olur mu? Yani enflasyon 42.35, yani 6 aylık resmi enflasyon, tartışmalı enflasyon 42.35. Deniyor ki memurlara enflasyon farkı artı Temmuz zammı da dahil olmak üzere 41.7 zam yapılacak. Şeyin altında kaldı. Yani mevcut <laughs> enflasyonun altında kaldı. Doğru hesaplama nasıl yapılır? Şimdi bir toplu sözleşme var. Kamu görevlileri toplu sözleşmesi var. Ücret zamlarının bu toplu sözleşmeye uygun yapılması lazım. Hemen baştan söyleyeyim ben, yapılması gereken zam 46.96, ortalama %47'dir. Nasıl varıyorum bu sonuca? Memur toplu sözleşmesinden varıyorum bu sonuca. Memur toplu sözleşmesine göre memurlara Ocak ayında %5 zam yapıldı. Sözleşmeye göre Ocak-Haziran ayındaki oluşacak enflasyondan bu zam düşülerek iyileştirme yapılır. Yani %5'i düştüğünüzde gerine kalıyor. %37.35'lik bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Bu ne demektir? Şu anda bütün memurların ücretlerine %37.35'lik bir iyileştirme önce yapılacak. Böylece Haziran ayında iyileştirilmiş memur maaşlarını ve emekli aylıklarını bulmuş olacağız. Sonra ne diyor toplu sözleşme? Temmuz ayında da %7 zam yapılır diyor. Dolayısıyla enflasyon farkının eklendiği ücretlere siz Temmuz ayında da %7 zam yapıyorsunuz. Bunu şey yaptığınız zaman bu hesabın sonucunda ortaya çıkan rakam 46.96'dır. Ortalama kabaca %47 diye söyleyebiliriz. Şimdi kamuoyunda şu iddialar ve eleştiriler oluyor. Efendim %2,5'luk bir düzeltme yapıldı Ocak ayında. Bu da düşülecek. Yani %7,5 düşülecek. Hayır, niye düşülsün? %2,5'luk şey bir iyileştirme. Bu iyileştirmeyi düşerseniz geri almış olursunuz onu. Bu da toplu sözleşmede yok. Yasayla böyle bir düzenleme getirdiler. Yani %5'lik zammı Ocak ayında 2,5'luk iyileştirmeyle %7,5 yaptılar. Tamam, buna kimsenin itirazı yok ama Ocak ayında yaptığınız bu 2,5'u şimdi geri alıyorsunuz. Bu olmaz. Yasaya aykırı, toplu sözleşmeye aykırı, anayasaya aykırı. Yapılması gereken toplu sözleşmede öngörülen %5'lik şeyi, daha önce yapılmış olan %5'i enflasyondan çıkarmak, bulunacak fark %37.35'tir. Bunu da 7 puanlık enflasyonla toplamak hatalıdır. Bunu çarpacaksınız. Neyi çarpacaksınız? Memurun Haziran ayında iyileştirilmiş maaşıyla emeklinin Haziran ayında iyileştirilmiş maaşını %7 oranında artıracaksınız. Bu artış olursa %46.96 düzeyinde olur. Eğer bu olmazsa kamuoyunda şu anda söylendiği gibi 41.7'lik bir artış söz konusu olursa kabaca %5.3'lük bir fark ortaya çıkar. Bu da şu demektir. Ortalama 10 bin lira şu anda Haziran ayı itibariyle alan bir memur 530 lira civarında kayba uğrayacaktır. Benzer kayıplar emekliler için de söz konusu olacaktır. Dolayısıyla doğru hesaplamanın anayasaya, iş hukukuna, çalışma hukukuna, sosyal politikaya uygun hesaplamanın ben bu hesaplama olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla %47 civarında bir artış şu anki mevzuata göre, toplu sözleşmeye göre mümkün. Memur Sen imzalamış olduğu toplu sözleşmeye sahip çıkmıyor ve bu toplu sözleşmenin delinmesine rıza gösteriyor. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Yani enflasyonun daha altında bir, 6 aylık enflasyonun daha altında bir iyileştirme söz konusu. Yani 41.7. Bu hakikaten akılla, mantıkla, hukukla izah edilebilir bir durum değil maalesef.
Diğer taraftan da Cuma günü 1 Temmuz'da asgari ücrete bir zam yapılmıştı. O zaman Haziran ayı enflasyonu açıklanmamıştı, TÜİK'in enflasyonu. Bu taraftan da baktığımızda %29'luk bir asgari ücrete zam yapıldı. Enflasyonun bile çok çok altında kaldı. Bu durumu da kısaca bir değerlendirerek kapatabilir miyiz hocam?
Tabii şimdi enflasyon asgari ücrete yapılan zam, zaten bu yıl yapılan zam çok trajikomik bir durum arz ediyor. Çünkü asgari ücret tespit komisyonu şey yapar, zam yapar. Oturur bunu tartışır, enflasyon verilerine bakar. Enflasyon verilerine göre asgari ücretle geçinecek bir işçinin yaşam maliyetini bulur, bunu hesaplar, kaybını hesaplar, artışı hesaplar. Ortaya bir takım rakamlar çıkar, bunlar kamuoyuyla tartışılır ve bir zam yapılır. Fakat baktığımız zaman bu yıl yapılan zam komisyonda müzakere edilmedi. Komisyon karar vermedi ve komisyon üyelerinin çoğu bu zammı Cuma günü televizyondan izledi. Bir bölümü oradaydı ama bir bölümü televizyondan izledi. Bir kere dolayısıyla asgari ücrete yapılan zam, asgari ücret tespit komisyonunda konuşulan bir zam değildir. Bir de şunu söylemek lazım tabii, yani %29.3 şu anda sadece resmi 6 aylık enflasyon 42.35. Türk İş'in, şimdi her şeyi bir tarafa bırakıyorum. Türk İş biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na katılan yetkili
Taraf.
taraf. Yani bütün yetkiler Türk İş'te. Türk İş'in enflasyon hesabına baktığımızda gıda enflasyonu %117 olarak şey yapıyor. Şimdi dolayısıyla böyle bir durumda %29.3'lük bir artış, yani 1247 liralık bir artış 5 aylık farkı bile karşılamıyor. Şimdi 5 ayda 1500 lira civarında bir kayıp vardı. Bu yeni enflasyonla birlikte bu 1800 lira civarına çıktı. Bunu da karşılamayan bir artış oldu. Dolayısıyla asgari ücrette yapılan artış bir zam değil. Sayın Numan Kurtulmuş bir hafta kadar önce söylemişti, bir dokunuş yapacağız demişti. Ve bir dokunuş yapmaktan ibaret oldu ve dediğim gibi yani bu ay ve gelecek ay bu yapılan zam, bu artışlarla birlikte bakın bugün 4.95, yani %5'i zaten şeyde gitti. Haziran ayında gitti, daha yapılırken gitti. Dolayısıyla asgari ücret artışı Olması gerekenin, enflasyona karşı çalışanları korumak için olması gerekenin çok çok gerisinde kaldı. Şimdi aynı şey memur ve emekliler için söz konusu olacak. Onlar da resmi enflasyona hapsedilmiş olacaklar.
Değerli katkılarınız için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çalışma ekonomisi Profesörü Aziz Çelik gerek memur maaşları ile ilgili Temmuz ayında yapılması gereken enflasyon farkı hesaplamasını bize anlattı ki hem sözleşme ve hem de anayasa gereği TÜİK'in açıkladığı 6 aylık enflasyon oranının %42,35 olmasının doğru veri olarak kabul ettiğimiz durumda bile enflasyon farkı ile birlikte memur ve memur emeklilerine %47'lik bir Temmuz zammı yapılması gerektiğini bize açıkladı ki şu an itibariyle medyada dolaşan rakam henüz resmi taraflardan böyle bir açıklama olmamasına rağmen %41,7'lik bir memur ve memur emeklisi zammından bahsediliyor ama olması gereken sözleşme ve anayasa gereği olması gereken zam oranının %47 düzeyinde olması gerektiğini Aziz Hoca bize aktardı. Bununla birlikte geçen hafta Cuma günü 1 Temmuz'da asgari ücretlilere %29 düzeyinde bir zam yapılmıştı, 1247 liralık ve 5500 TL seviyesine yükseltilmişti ki o zaman itibariyle 5 aylık enflasyon oranları ortadaydı. Şu an itibariyle 6 aylık enflasyon rakamları da ortaya çıkınca TÜİK'in rakamlarının doğru bile baz aldığımızda 6 aylık enflasyon %42 geçmiş durumda. Asgari ücretlilere yapılan zam ise %29. Yani şu an verilen zam asgari ücretlinin geçmişteki refah kaybını bile karşılamaktan çok çok az bir durumda ki Türk İş'in kendi o toplu iş sözleşmesi, ya pardon asgari ücret masasına oturan Türk İş işçi tarafını temsilen o masaya otururken Türk İş'in Haziran ayı açlık ve yoksulluk çalışmasına göre de 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 6.391 lira ve bunun altındaki bir rakamı yani 5.500 TL'yi de Türk İş o masada kabullenerek kalkmış oldu. Bugünlük öğlen ekonomi bültenimizin sonuna geldik. Yayınımız Fuat Ateş ile Günün İçinden programıyla devam edecek. Artı TV ekranlarında kalmaya devam edin. 17.30'da Ekokritik programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
HDP'nin 5. Olağan Kongresi Türkiye'ye ne söyledi? Seçim sürecini nasıl etkileyecek? HDP Ankara Milletvekili Filiz Kerestecioğlu değerlendiriyor.